İvriz Barajı'nda doluluk oranının artması için Nisan yağmurları bekleniyor. Konya'nın Halkapınar ilçesinde bulunan İvriz Baraj Gölü'nde yirmi sekiz Mart iki bin yirmi bir itibariyle barajda su oranı geçen yılın oldukça altında kalarak su seviyesinin düşük oranlarda olması dikkat çekiyor. Kış mevsiminde yağışlar istenilen seviyede olmayınca Mart ayında yağan kar da yeterli doluluğa ulaşamadı. Geçtiğimiz yıllara göre yüzde kırklarda kaldı. Söz konusu oran geçen yıl aynı tarihlerde ise yüzde yetmişlerde olduğu edinilen bilgiler arasında. İvriz Baraj Gölü'nde bölgede Mart ayında yağan karlar kısmen de olsa çiftçinin yüzünü güldürse de barajlardaki su seviyesinin yeterli olmadığı görüldü. Bölge halkı ve çiftçilerin umudu Nisan yağmurlarına kalırken bölge halkı Nisan ayında yağacak olan yağmuru bekliyor.